Onlar artık evlenmek zorunda. Çünkü evlenmezlerse daha kötü şeyler olabilir. Peki ne olabilir? Videomuzu sonuna kadar ve kaçırmadan izlerseniz bu sorunun cevabını bulacaksınız. Arkadaşlar, bu aşk öyle böyle aşk değil. Belki de onların gerçek hayatta yaşadıkları aşkı senaryolaştırsalar, oynadıkları diziden daha güzel bir aşk temalı dizi görebiliriz. Evet, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu aşkından bahsediyorum. Onların gerçek hayatta da sevgili olması kısa zaman önce aşk dedikoduları olarak karşımıza çıktı. Ama bu dedikoduların altında gerçek bir aşk alevleniyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ama en önemlisi ikili hakkında ortaya atılan bomba bir iddia. Peki bu iddia ne? Sadece birkaç hafta önce aşk dedikodularını defalarca yalanlayan genç oyuncuların büyük aşklarını nikah masasına taşıyacakları belli oldu. Ve bu haber magazin gündemine bomba gibi düştü. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'na evlenme teklif etti. Hem de birlikte geceledikleri bir otel odasında. Evet, bu iddianın sahibi ise ses sanatçısı Onur Akay. Ünlü magazin muhabiri Bilal Özcan'a konuşan Akay, genç oyuncuların şiirler yazılacak bir aşk yaşadığını, çok yakında evleneceklerini iddia etti. Kendisini bu konuda bilgilendiren güvenilir kaynakların olduğunu belirten Akay, çok büyük bir aşk bu. Öyle böyle değil. Evlenmezlerse daha kötü şeyler olacak dedi. Peki ne gibi kötü şeyler olabilir ki? Sevgili arkadaşlar, konuyla ilgili yoğun bir araştırma yaptım. Hatta bazı kaynakların Saraçoğlu'nun hamile olduğunu iddia ettiğini bile gördüm. Oyunculara olan yakınlığıyla da bilinen Onur Akay'ın evlenmezlerse daha kötü şeyler olacak söylemesinin ardından Afra Saraçoğlu hayranlarının Onur Akay'a sorduğu soru da bu. Lütfen söyleyin, hamile mi ki kötü şeyler olsun? Ama oyuncunun günahına girmeyelim. Bunlar sadece bir iddia. Bir diğer iddia ise Yalı Çapkını dizisinin final yapmasının ardından oyuncuların evleneceği iddiası. Her şeyi zaman gösterecek. Bakalım ne olur. Bana sorarsanız çok uyumlular ve evlenirlerse güzel bir aileleri olur. Peki sizce Akay evlenmezlerse çok kötü şeyler olur derken ne demek istiyor? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.